Ferman gönderdi mi tanıtım C D'sine?
Hayır göndermedi ama gerekli fotoğrafları, belgeleri gönderdi. Düzenlenmesi lazım.
İş buyur tembele akıl öğretsin sana. Tuncu gönder.
Şey, henüz gelmedi.
Ya akşama açılış var, ortada kimse yok. Heh. Elbise gelmiş hiç olmazsa. Bu ne? Bak bakayım.
Fatura ödendi. Takım elbisenizi akşamki açılışta giyebilirsiniz Feride.
Küçük aklıyla benimle dalga geçiyor güya. Çağır şunu bana.
Şey, o da henüz gelmedi.
Şirket değil Dingo'nun ahırı.
Ne oluyor baba? Niye sinirlisin?
Nihayet biri geldi. Ferman Efendi hastaymış, gelemeyecekmiş. Onun yarım bıraktığı işi sen tamamlayacaksın.
Ne iş?
Açılışta gösterilecek tanıtım C D'si. Ateş Bey gönderdi mi görselleri?
Gönderdim. Burada.
İyi. Halledin şu işi. Bakmayın aval aval.
Baba, başka biri yok mu? Yani Feride ile çalışacak.
Terslik istemiyorum. Senden başka kimseye güvenemem. Ha. Bu arada bir daha bana not falan yazmaya kalkışma. Haddini bil.
Bence şunu da eklemeliyiz.
Olabilir. Pardon. Kemal, ne yaptınız?
Abim, Sevgi anne gayet iyi. Haber vereyim dedim.
Öyle mi? Çok sevindim. Hadi gözümüz aydın. E ne kadar kalacak hastanede?
Bir iki güne çıkaracaklar işte. Bakalım. Her şey yolunda diyorlar.
İyi tamam. Herkese selam söyle.
Nasılmış durumu? Çıkmış mı hastaneden?
Hayır. Ama durumu iyiymiş.
Çok sevindim.
Neyse. Biz işimize dönelim.
Bu Antalya'daki otelin rufu. Bu da kokteyllerin görüntüleri.
Gerek yok. İyi bence.
Aa, aslında bir tane daha C D var. Onda görüntüler çok daha iyi. Affedersin.
Ben verebilirdim.
Selam. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Çalışıyoruz.
İyi. <laughs> Yapılacak bir şey var mı?
Gerek yok.
Tamam. Ben sizi tutmayayım o zaman. Kolay gelsin. Çalışıyorlarmış. Ahmaklar.
Güzel oldu bence.
Evet, Osman Bey beğenir umarım.
Babama Oscar'lık bir film çekip versen yine de bir kulp takar, merak etme.
Keyifler yerinde bakıyorum.
Evet. Güzel bir tanıtım filmimiz oldu. Bu C D sende kalsın. Açılışı sen getirirsin. Ben de hazırlıkları bir kontrol etmeye gideyim.
Tamam.